Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşittir kavramını öğreneceğiz. Eşitlik ne demektir? Bugün bu konuyu çalışacağız çocuklar. Hazırsanız hemen derse başlıyorum. Öncelikle eşitlik ne demek? Çocuklar, eşitlik bir teraziye benzer. Yani çocuklar, bu terazinin iki tane kefesi var ve şu anda ikisi de boş. İkisi de boş olduğu için terazi dengede duruyor. Neden dengede duruyor çocuklar? Çünkü iki tarafında ağırlığı şu anda aynı. Ben bu terazinin bu kefesine çocuklar 5 kilogramlık bir ağırlık eklersem terazi ne olur? Tam olarak bu şekle gelir. Yani burada 5 kilogram ağırlık varken terazinin bu kefesi çocuklar aşağıya doğru düşer ve buradaki eşitlik bozulur. Ama ben bu kefeye de 5 kilogram ağırlık eklersem terazi tekrardan çocuklar bu şekilde dengeye gelecek. Yani her iki kefede de 5 kilogram varsa, yani her iki kefede de aynı miktarda ağırlık varsa terazi tekrar eşit duruma gelecek çocuklar. Biz burada bu terazinin buradaki çocuklar demirinin oraya eşittir diyeceğiz ve eşittir sembolü neydi? Hemen hatırlayalım çocuklar. Şimdi bunu biraz daha detaylandırıp size anlatacağım. Şimdi çocuklar burada 21'den 5 çıkartmışız. 21'den 5 çıkartmak ne demek? Hemen yapalım. 20, 19, 18, 17, 16. Yani 21'den 5 çıkartırsak sonucumuz 16 çıkıyor. Biz bir çıkarma işleminde buraya rahatlıkla 16 yazabiliyorduk değil mi? Neden buraya 16 yazabiliyorduk? Çünkü çocuklar 21 eksi 5 16'ya eşittir diyorduk değil mi? Bunu bir terazi gibi düşünebilirsin. Terazinin bir kefesinde 21 eksi 5, diğer kefesinde ise 16 yazıyor çocuklar. Ve bunu bu şekilde bir terazi olarak düşünürsen bunun dengede olduğunu anlayabilirsin. Şimdi bunu şu şekilde düşün. Mesela 21 eksi 5 değil de buraya 20 eksi 5 yazmış olsa ve dese ki eşittir 10 artı soru işareti. Bu soru işaretini bulun dese ne yapman lazım? Bak şimdi yine bunu terazi gibi düşüneceksin. Bunun dengeye gelmesi gerekiyor. Neden dengeye gelmesi gerekiyor? Çünkü ortada eşittir var. Yani her iki tarafın da birbirine eşit olması lazım. 20'den 5 çıkarırsam çocuklar 19, 18, 17, 16, 15 olur. Yani burası kaçmış? Burası 15'miş. O zaman çocuklar buranın da 15 olması gerekiyor. Peki buranın 15 olması için benim bu soru işareti yerine ne yazmam gerekiyor? Yani şöyle düşünmen lazım. 10'a kaç eklersem 15 olur.
Hemen sayalım üzerine. 11, 12, 13, 14, 15. 10'a 5 eklersem burası çocuklar 15 olur. Yani aslında buradan şunu anlaman gerekiyor. Böyle verilen bir işlemde 20 eksi 5 eşittir 10 artı 5 diyebilirim. Bunu dersem terazinin her iki kefesini de çocuklar eşitlemiş olurum. Ve buradaki sayılar aynı olduğu için terazim her zaman dengede olur. İşte biz buna eşitlik diyoruz çocuklar. Şimdi bunu biraz daha inceleyeceğiz. Aşağıda verilen işlemlerde sonuçları eşit olanları eşleştirelim. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Burada bazı işlemler var. Burada bazı işlemler var. Hangisi hangisine eşitse onları eşleştireceğiz. Sırayla başlıyorum çözmeye. Önce 12 ile 19'u topluyorum. 2 ile 9'u topladım. 11. 11'in 1'i elde var 1. 1 ile 1'i topladım 2. 1 daha ekledim 3. Bu işlemin sonucu 31'miş. Şimdi bir tane de buradan çözelim. 60'tan 25 çıkartmışız. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir tane onluk aldım. Burası 5, burası 10 oldu. 10'dan 5 çıkarttım 5. 5'ten 2 çıkarttım 3. Bunun sonucu neymiş? 35'miş. Hemen devam ediyorum. Eşit olanları görünce eşleştireceğim çocuklar. 54'ten 27 çıkartmış. Hemen şurada yapalım. 54'ten 27 çıkartıyorum. 4'ten 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası 14 oldu. 14'ten 7 çıktı 7. 4'ten 2 çıktı 2. Burası 27 çıktı. Devam ediyorum çözmeye. 70 ile 11'i toplamışız. 70'e 11 eklersem 0 ile 1'i toplarsam 1, 7 ile 1'i toplarsam 8 yapar. Burası da 81 yaptı. Hala aynı cevabı bulamadığım için eşleştiremiyorum çocuklar. Devam ediyorum. 60 ile 21'i toplamışız. 60'a 21 ekliyorum. 0 ile 1'i topladım 1. 6 ile 2'yi topladım 8. Şimdi bir tane 81 buldum. Bu da 81'di. O zaman ne yapacağım? Bu ikisini eşleştireceğim. Şimdi çocuklar bunların sonuçları eşit ya. Ben bunu istersem şu şekilde yazabilirim. Bak 60 artı 21 eşittir 70 artı 11. Çünkü çocuklar bu iki sonucun da cevabı aynı. Dolayısıyla bu ortaya eşittir yazarak bunları bu şekilde yazabilirim. Şimdi devam ediyorum. Sıra burada. 36 eksi 5. 36'dan 5 çıkartacağım. Bunu zaten aklından da yapabilirsin değil mi? 35, 34, 33, 32, 31 çocuklar. Bunun cevabı kaçmış? 31'miş. Ben burada bir tane daha 31 bulmuştum. O zaman ne yapıyorum? Hemen bunları birbirleriyle eşleştiriyorum. Bunu da ben eşit oldukları için nasıl yazabilirim çocuklar? Şuraya hemen yazayım. 12 artı 19 eşittir 36 eksi 5 şeklinde bunu yazabilirim çocuklar. Çünkü bunlar eşit ve ortaya da eşitlik yazdım. Hemen devam ediyorum. 90 eksi 55 hemen şurada çözelim. 90'dan 55 çıkartacağız. 0'dan 5 çıkmaz. Bir onluk aldım. Burası 8, burası 10 oldu. 10'dan 5 çıkartırsam 5, 8'den 5 çıkarırsam 3 olur. Burası 35 oldu. Burada bir 35'im vardı. O zaman bunları eşitliyorum hemen. Bunları eşleştiriyorum. Bunları da çocuklar istersem 90 eksi 55 eşittir 60 eksi 25 şeklinde yazabilirim. Geçiyorum son soruya. Bunlar da muhtemelen birbiriyle eşleşecek ama yine de çözelim. 45 eksi 18 demiş. 5'ten 8 çıkmaz. Bir onluk aldım. Burası 3, burası 15 oldu. 15'ten 8 çıkarsa 7, 3'ten 1 çıkarsa 2 çocuklar. Yani burada 27 ile 27 yine eşleştiği için bunları da eşleştiriyorum. Şimdi çocuklar eşitliğin ne olduğunu, eşit kavramının ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Bununla ilgili ufak bir etkinlik daha yapalım. İyice pekişsin. Aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen sembolleri bulalım. Şimdi çocuklar burada eşitlikler verilmiş. 24 artı 16 eşittir 32 artı kalp demiş. Biz bu sembolleri bulacağız. Ne yapman lazım? Öncelikle çocuklar bunları bir toplayıp cevabı bulman lazım. Yani 24 ile 16'yı toplayalım. 24 ile 16'yı toplarsak 4 ile 6'yı topladım. 10, 10'un sıfırı elde var 1. 1 ile 2'yi topladım. 3, 1 daha ekledim 4. Yani burası ne yaptı çocuklar? 40 yaptı değil mi? Şimdi ne diyor bana? 40 eşittir 32 artı kalp diyor. Ben bu kalbi nasıl bulacağım? Ne çıktı burası? 40 çıktı değil mi çocuklar? Yani 40 eşittir 32 artı kalp oldu. 32'ye kaç eklersem kalp olur. Şimdi ne yapacağım? 32'den 40'ı bulana kadar sayacağım çocuklar. Sayalım. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Yani kalp kaçmış çocuklar? 8'miş. Ben bu kalp yerine 8 yazarsam bu eşitlik sağlanıyormuş çocuklar. Bu eşitlik doğru oluyormuş diyeceğim. Şimdi sıradaki soruya geçiyorum. 4 artı 12 kaç yapar? 4'e 12 eklersem ya da diğer tabirle 12'ye 4 eklersem 13, 14, 15, 16 yapar. Yani burası çocuklar 16'ymış. Burada ne demiş? 16 eşittir 19 eksi yıldız demiş. Yani 19'dan kaç çıkarırsam 16'yı bulmuş olurum diye soruyor. 19'dan geriye doğru çıkartarak sayalım. 18, 17, 16. Bak 16'yı buldum. Demek ki ben 19'dan 3 çıkartırsam 16'yı bulabiliyorum çocuklar. O zaman benim yıldızım kaç olacakmış? 3 olacakmış. Yani ben bu yıldıza 3 yazarsam 4 artı 12 eşittir 19 eksi 3 şeklinde bir eşitlik sağlıyor olacakmış. Şimdi sıradaki soruyla devam ediyorum. 9 artı 15 eşittir 14 artı yuvarlak demiş çocuklar. Bunu ne yapacağım? Yine aynı şekilde önce şu işlemi yapıyorum. 15'e 9 eklersem şöyle 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 yapar çocuklar. Buraya yazdım. 24 eşittir 14 artı yuvarlak demiş. Yani 14'e kaç eklersem 24 yapar. Çocuklar 14'e 10 eklersek 24 yapar diyeceğiz. Ve dolayısıyla buraya 10 gelebiliyormuş. Ben buraya 10 yazdığımda 9 artı 15 eşittir 14 artı 10 şeklinde bir eşitlik sağlıyormuş çocuklar. Şimdi de sizlerle süper soruyu çözerek derse veda edeceğim. Süpermen 45 kilogramlık bir çocuğu kurtarmak istiyor. Çocuğu düşmeden teraziden alabilmek için teraziyi dengelemesi gerekmektedir. Süpermen'in teraziyi dengelemek için teraziye kaç kilogram ağırlık eklemesi gerekmektedir? Şimdi çocuklar, bir tane çocuk burada teraziye çıkmış, düşmek üzereymiş, yardım istiyor. Süpermen de çocuk düşmesin diye bu teraziyi dengeye getirmek istiyor. Bu çocukla ilgili neyi biliyorum? Çocuk 45 kilogrammış. Peki terazinin dengeye gelmesi için ne olması gerekiyor? Buranın da 45 kilogram olması gerekiyor değil mi? Peki burada ne var? 10 kilogram var çocuklar. Yani aslında burada şöyle bir denge var çocuklar. Çocuk 45 kilogram. Biz bu 45 kilograma neyi eşitlemeye çalışıyoruz? 10 kilogram artı başka bilmediğim bir kilogramı buna eşitlemeye çalışıyorum. Şimdi biz buraya ne kadar ağırlık getirmemiz lazım ki bu çocuk burada düşmesin, bu terazi dengelensin. Yani çocuklar burada aslında az önceki yaptığımız şekilde bir soru var. 10 kilograma kaç kilogram eklersem 45 kilogram olur. Bunu şöyle düşünebilirsin. 10 kilogramla bilmediğim bir kilogramı birleştirmişim ve 45 kilogram yapmış. Yani şöyle düşün. 10 kilogramla bilmediğim kilogramı birleştirdim. 45 kilogram yapmış. O zaman ben 10 kilogramı buradan çıkartarak bilmediğim kilogramı bulabilirim. O zaman ne yapıyorum? 45'ten 10 kilogramı çıkartıyorum. 5'ten 0 çıktı 5, 4'ten 1 çıktı 3. Yani çocuklar Süpermen 35 kilogramlık bir ağırlık koyması gerekiyormuş ki bu terazi dengede kalsın. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.